Değerli hocam, altmış beş sene evvel Sürmene Zavlı köyüne geldiniz.
Evet.
Ve biz de sizin öğretmeniniz, öğretmenimiz olarak siz bizim köyümüzde bizi okullara çağırdınız ve biz de geldik, sizin talebeniz olduk.
Doğrudur.
Ben dört numaralı Tekin KÜÇÜKALİ. Bir anlatır mısınız? Köyümüze geldiniz, nasıl buldunuz köyü?
Şimdi Zavli'ye gelmeden önce Vizara İlkokulu'ndaydım. Vizara İlkokulu'nda yetiştirdiğim talebelerden profesör olan Tahir Hayırlıoğlu. Yine profesör olan Yusuf Çebi oradan öğrencilerimdir. Fakat Vizara köyü Sürmene'ye çok uzak olması nedeniyle daha merkezi bir yere doğru kaymayı düşündüm. Sizin köyde de yeni bir okul açılacağını duyunca müracaatımı oraya yaptım ve tayinim sizin köye çıktı. Fakat onu anlatacağım.
Ama geldin ki okul yok, bir ev var. He? <laughs> Yıkık bir ev.
Şimdi sizin köye geldiğim an, geldiğimde Sürmene'ye yakın olması nedeniyle çok rahat ettim. Bir. Fakat köyde okul yok. Bize Ahmet Ağa'nın evi diye bir yıkılmış, bir tarafı tamamen harap olmuş, yok olmuş. Fakat bir kenarında iki tane odası bulunan, bir odası misafirhane olarak büyük bir oda, diğer birisi de küçük iki gözlü, iki pencereli bir oda. O küçük yerde odanın içerisinde ev olarak orayı kullandım. Yatak orada, mutfak orada, her türlü yatma kalkma ev olarak küçük, aşağı yukarı yedi sekiz metrekarelik bir yer olsa gerek. Orasını ev edindim. İyi ki hanımım köy kızı, bugünün şartlarına uygun şekilde, amin.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Bugünün şartlarına, o günün göçlük, güçlüklerini birlikte omuzladık. Oraya tahammülle beraber, oraya hakiki bir ev, geleni gideni ağırlayacak düzende bir sistem kurabildik. Okul içine gelince daha geniş olan o büyük odayı dershane yaptık. Fakat dershane yaptığımız sınıf bir tane sırası dahi yok. Komşumuz Halil Ağa, Halil Ağa, komşum karşıdaş iki metre üç metre mesafede karşı karşıya baktığımız Halil Ağa iki tane tahta iskemle gönderdi. Çocukları iki tane tahta, diğerleri de ayakta dersleri dinliyor. Tahta da neye? Kendi halinde, kendi tarafımızdan yapılmış, kendi tarafımızdan boyanmış, elimizde tebeşirlerle çocuklara bir şeyler anlatmaya başlıyoruz. Fakat henüz daha okulun kadrosu gelişmemiş, mevcutu tamam değil, mutlaka öğrenci sayısını artırmamız gerekiyor. Ben bunun çaresini düşünüyorum. Müracaatların içerisinde genelde erkek öğrenciler, erkek çocuklar. Fakat kız çocuklarının okula kayıtları mümkün olmuyor.
Allah rahmet etsin. Komşum Halid Ağa da bir çay bahçesinde üst sürmeneye yeni verilmiş olan çay dikimini habire elinde seksen santimlik bir çubukla beraber enine boyuna derini kazmasını vesairesine. Orada Halid Ağa benim yanıma geldi. Bahçeyi bıraktı dinlenmeyi, mendille beraber de terini siliyor. Derken ben de sizinle beraber, öğrencilerle beraber bir teneffüs faslına başladım.
Evet.
Siz güzel güzel o çimenin üzerinde oyun oynarsınız, seksek oynarsınız, habire ebe, körebe oynarsınız. Kuş coşarsınız, güzel önlükleriniz falan vesaire var ama bir tane kız yok içerinizde. Ben o zaman bir kız öğrenciye okulun bir numarasını vermek için bir numarayı kimseye vermedim. Düşünüyorum, taşınıyorum çünkü öğretmenin halk arasında en güzel güven kaynağı, hatta ve hatta din yobazlarının kız çocuklarının böyle bir okula vermesi taraftarı olmadığını bildiğim için o bir numarayı boş tutuyorum ki bir kız çocuğuyla beraber bunun başlangıcını yapalım diye. Halide dinlenmek için yanıma geldi. Çay hakkında ondan bilgi almak istedim. Soru soruyorum bana. Dedim ki bu çay ürününü yapıyorsun ama bu mahsulden ne zaman dedim, kaç sene sonra ürün almaya başlayacaksın dedim. Muallim Bey dedi bana, o zaman öğretmen yok. Muallim Bey dedi, bunlar tahmin ederim ki dedi dört veya beş sene sonra verimli, verimli duruma gelecekler. Ben o zaman duramadım.
Evet.
Sizler oynuyorsunuz bahçede. Ben de sizleri gösterdim böyle. Evet, bu gördüğün çocuklar da dört beş sene sonra verimli hale gelecektir deyince ne demek o dedi. Okumasını yazmasını tamamlayacaklar. Aşağı yukarı yatılı okullara girecekler. Daha üst okullarda okuyacaklar. Devletin bütün kanallarında, bütün yönetim kadrolarında görev alacaklar deyince böyle Sürmene de bir söz tabir vardır genelde. Sayım derler onlar. Sayım öyle midir dedi. Bu çocuklar okuyup da adam olup devletin kadrolarında hizmet mi verecek, memur mu olacak? E Halid Ağa, bu okul bedava yapılmıyor. Bakın dedim, ben bir odada öğretmenlik yapıyorum. Bu çocukların yetişmesi için gayret gösteriyorum. Devlet beni burada görevlendirmiş. Sen ne diyorsun? Halid Ağa bana daha cevap vermeden hanımının ismi Dursun Hanım'dı. <clears throat> on metre kadar mesafedeydi. Hanımına bağırıyor. Dursun Hanım. Hanımın ismi Dursun Hanım. Dursun Hanım. Dursun Hanım. Hemen kerametini,
Kerimanı.
Keriman'ı, hemen Keriman'ı giydir, düzenle, saçını tara, hemen okula götür.
Kızımızı aldık ve bir numarayı ona vermek suretiyle diğer köydeki çocukları, kız çocuklarının okula gelmesini o kızımızla beraber sağladık ve aranızda kızlı ve erkekli eğitim ve öğretim başlamış oldu.
Eyvallah. Çak hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Hakikaten alkışlarız.
Siz de.
Ee, tamam.